Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir börek tarifi paylaşacağım. Sadece bir yufka kullandım ve bir tepsi börek çıktı. Çok iddialı lezzetlerden bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Yiyen herkes tadına bayılıyor. Üstelik bu böreğin içinde sadece sebze kullandım. Kremalı sosu ile buluştuğunda ortaya harika bir börek çıktı. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. İlk önce böreğin iç harcını hazırlayalım ki kullanacağım zaman tamamen soğuk olsun. Bir tane soğanı yemeklik doğruyorum. 2 tane havucu rendeleyip bir tane küçük boy lahananın yarısını ve bir tane domatesi doğrayıp hazırlıyorum. Tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ alıp doğradığım soğanı biraz kavuruyorum. Soğan hafif yumuşayınca rendelenmiş havucu ve domatesi ekleyip havuçlar yumuşayana kadar kavurmaya devam ediyorum. Havuç biraz kavrulup yumuşayınca lahanayı da ekleyip lahananın da yumuşayıp sinmesini bekliyorum. Ama lahana hemencecik kendini bırakıp yumuşuyor. Son olarak arzuya göre baharatlarını ve tuzunu ekleyip ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Dediğim gibi baharatları arzuya kalmış. Sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz siz. Bir tatlı kaşığı tuz ve baharat olarak bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, yarım tatlı kaşığı kimyon ile karabiber ekliyorum. Güzelce karıştırıp soğuması için bir kenara bırakıyorum. Hemen böreğimizin sosunu hazırlayalım. 3 tane yumurtayı çırpıp 1 su bardağı süt ve 1 paket krema ekleyip güzelce çırpıyorum. Bir tane yufkayı tezgaha serdim. Kare olması için dört kenarından gördüğünüz gibi katlıyorum. Ve üzerine soğuttuğum sebzeli harcını döküp her tarafına eşit olacak şekilde yayıyorum. Sonra rulo yaparak sarıyorum. Ve uç kısmına gelince açılmaması için hazırladığım sostan sürüp yapıştırıyorum.
Tepsiyi bolca katı yağla yağladım. 4 parmak boyunda kesip tepsiye diziyorum. Üzerine hazırladığım sosu döküp 180 derece fırında üzeri biraz kızarana dek pişiriyorum. 20 dakika pişirdim ve fırından çıkartıp üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Kaşar peyniri şart değil, atmaya da bilirsiniz ama atarsanız da ayrı bir görsel veriyor. Sonra tekrar fırına veriyorum. Bir 10-15 dakika daha bekletip çıkartıyorum. Toplamda 35 dakikada pişti ama her fırının pişirme süresi farklı oluyor. Siz kontrollü bir şekilde üzeri kızarana dek pişirin. Böreğimiz tamamen soğuyunca servis tabağına alıp dilimleyip içinde göstermek istiyorum. Gerçekten hem görsel hem lezzet bakımından şahane oldu. Herkese gönül rahatlığı ile tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni gelecek tarifler için beni takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.